Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber.
MM2 oynuyoruz arkadaşlar. Ve ben bu turda umarım şerif çıkarım ve şerif çıktım bile.
Evet arkadaşlar, ben çok mutluyum şu an.
Sen?
Kankamla beraber bir oyun oynadığımız için.
Aslında katil değil kanka.
Ya ama gerçekten katil olmak güzel.
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bir de grubumuza katılmayı unutmayın. Değil mi?
Paylaşmayı da unutmayın.
Değil mi Roza?
Evet, paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar.
Herhalde.
Yani.
Neden olmasın?
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi ben 2'de 1 şerif çıkacağıma inanıyorum ve şerif tabii ki de çıkacağım.
Şimdi evet, ikide bir şerif çıkıyoruz yalnız.
Umarım çıkarmam. Sen şerif mi çıkmayı daha çok seviyorsun, katil mi?
Evet, öldük. Kanka katil.
Şerif mi katil mi? Vay, iyi seçenek.
<laughs>
İyi ama ben genellikle bayağı şerif çok seviyorum. Ben şerifte proyum ama bu oyun 10 metreden az yaptığı için biraz şey oluyoruz abi.
Ama kanka şimdi katil de çok eğlenceli. Öyle daha şerif biraz daha zor.
Ouch. Arkadaşlar dediğimiz gibi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Ben evet.
Hadi yeni tura başlayalım. Hangisini yapalım? Ay ne diyorum ya? <laughs> Tövbe tövbe.
Arkadaşlar ne diyorsun kanka?
Evet kanka, ne yapalım?
Bilmem kanka. Murder Mystery oynuyoruz ya zaten.
Ha bu arada arkadaşlar benim Roza'nın hafızası dolduğu için benim şeyimden çekiyoruz. Yani
Evet arkadaşlar, hafızam doldu.
şunu demek, ne demek istiyorsun? Evet arkadaşlar, işte onu demek istiyorum. Yani sahibi ben değilim videonun, o.
Hafızam dolduğu için yer almıyor.
Sadece zamanı dolu olduğu için yapamadık.
Arkadaşlar bu arada çok uğraşlarımız üzerine sizden sadece bir like istiyoruz.
Evet arkadaşlar, böyle.
Lütfen onu da atın.
Bak ben bunu yapmayı çok seviyorum. Ellerini şey yapıyorsun.
Yes be, kazandık.
En sevdiğin şey ne? En sevdiğin, en beğendiğin yaptığın şey ne?
Kesinlikle <laughs> kankam kazandı.
Benimki şey. Böyle Paper Duck. Paper Duck yapmıştık ya. Paper Duck. Arkadaşlar bir de bir gün buluştuğumuzda size video açacağız ve yan yana olduğumuzun.
Evet arkadaşlar, öyle daha güzel oluyor.
Bizi ilk defa göreceksiniz.
Daha kolay oluyor ayrıca.
Biu.
Evet. Arkadaşlar çok şey oldu. Biliyorum.
Evet arkadaşlar, alanımız kalmamış.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şimdi videoyu devam ediyoruz.
MM2 oynuyoruz arkadaşlar. Ve ben bu turda umarım şerif çıkarım.
Çok heyecanlıyım ben.
Ben şerif çıktım bile.
Ve arkadaşlar bu arada emeğimiz bu kadardı.
Sen?
Bu kadar oynayabildik.
Aslında katil değil kanka.
Benim elimden geleni yaptık değil mi kanka?